Bir şey zikredeceğim. doksan altıncı sayfada, en son sayfa, dergide ondan ileri yok. doksan altıncı sayfada e, yazdığım, tabii birçok şeyler yazmışız. Onları mutlaka okuyun, amel edin, istifade edin. Efendim, Mekke ve Medine müftüsü, Haremeyn Şerife müftüsü, Ebu Abdillah Muhammed İbni İsmail İbni Ebi Sayf el-Yemeni Kuddise Sirruhu, evliyanın reislerinden. Bu El-Kırtas isimli çok büyük bir kitap var. İmam Attas'ın, El-Balevi Hazretlerinin, o da çok büyük, o da geçmiş çok büyük ulemadan, kaç yüz senelik şey bu. O da Haremeyn müftüsünden naklediyor. Bir dua vardır ki, bu dua hastalık, bütün hastalıklar, kanser, ülser, şeker vesaire. Baş ağrısı, aşırı baş ağrısı, migren, humma, sıtmalı ateş, nazar en mühim mesele. Bir bakıyor adam deviriyor ya. Nazar, deveyi kazanan insanın mezara. Hadis bu. Nazar, göz, kem göz, kötü bakış, kötü düşünceyle bakış. Sara, düşüyor, bayılıyor milletin içinde, kadınsa bile her tarafa açılıyor. Baygınlık, delilik türleri. Benim çocuğumda bir delilik şekli var. Var, el cünûnü fünûnü. <laughs> Delilik çeşit çeşittir. Delilik çeşitleri. Panik atak. Asrımızın en büyük hastalığı. Panik atak. Kalp hemen başlıyor, tansiyon fırlıyor, kalp yükseliyor, tansiyon on dokuz, yirmi, yirmi üç. Ondan sonra kalp ritim bozuldu. Panik atak çok benim yakınlarımda da oldu. Bütün afetler, hangi bela, musibet için yazılırsa, okunması da faydalı ama burada yazılırsa diyor. Ben parantezi okunursa'yı koydum ama kitabın metni tercümesi yazılırsa, hastalık sahibi bunu üzerinde taşıdığı sürece Allah'ın izniyle o beladan, o dertten kurtulur, çok faydasını görür. doksan altıncı sayfada Bismillahirrahmanirrahim la yadurru diye başlıyor ve burada Allah Teala'nın zatına sığınılıyor, tas tamam kelimelerine sığınıyor, Esma-i Hüsna'ya sığınılıyor, şeytanların vesveselerinden, dürtülerinden, cinlerden, büyülerden, şeytanların üflemesinden, vesvesesinden, Allah'ın perçeminden tuttuğu Celle Celaluhu her türlü canlının böceğinden tut en büyüğüne kadar, deccalına kadar, her şerlinin şerrinden Allah'ın yüce zatına, tas tamam kelimelerine, Esma-i Hüsna'sına sığınılıyor. Yani meal bu. Burada tercümesi tam manasıyla yapılmış. Bunu derginin sonunda bunu yanlış getirmişler de böyle bir kağıtta ayrıyetten yazdık. Herhalde dört tane vardır. Bu dört taneyi aradan kesebilirsiniz. Yani kesme yerleri bellidir. Dört kişiye Allah'ın izniyle üzerinde e, taşıması için çok faydalıdır. Ama biri diyor ki ben kendim yazsam bir daha. E, Arapçayı güzel yazıyorsan yaz, elinle yaz. Bir hocaya yazdırsam e tamam yazdır. O daha iyi olur elle yazsan. Ama herkes nerede yazacak? Bir de yanlış yazarsın, mana bozarsın. Allah'ın sıfatını, ismini.
Onun için dergimizle beraber hepinize hediye ediliyor. Nazar için özellikle ve panik atak gibi ani efendim çok tehlikeli hastalıklar bunlar. Tansiyonu fırlatıp beyin kanaması yaptıracak, kalbi durduracak kadar, kriz geçirecek kadar bu panik insanı perişan eder. Özellikle bunu beyan etmiş ulemamız, evliyamız. Böylece şeytan geliyor, vesvese veriyor, kışkırtıyor, ifsad ediyor, ihva ediyor ve cinler onların yanıma gelmesi, eûzü bike rabbi en yahdurun, yanıma gelmelerinden diyor. Ve bunu üzerinde taşıdığı sürece bütün bu afetlerden Allah'ın izniyle muhafaza olacağı Evliyaullah tarafından, ulema tarafından beyan edilmiş. El-Kırtas kitabının birinci cildinin iki yüz yetmiş iki ve iki yüz yetmiş üçüncü sayfelerinden ben Arapça kaynaktan aldım. Metni de yazdım. Bu kitapta yazısı var ama e, üzerinizde taşımak için derginin şeyini kesmeyin diye ayrıyetten bir de bir tane değil, çoluğunuz var, çocuğunuz var diye dört tane sığmış bir kağıda. Aralardan kesersiniz. Dört tane ayrı şekilde yazıya getirmeyin kesme yerini. Araya getirin. Ve böylece Allah'ın izniyle onun isimlerine sığınalım, sıfatlarına sığınalım, yüce zatına sığınalım. Bu bütün afetlerden bizi Allah koruyacaktır. Allah koruyacaktır. He, bunun aslı var mıdır? Vardır. Çünkü İbn Ömer Hazretleri büyük sahabidir ve fakihtir. Çocuğu küçüktü, o okuyamayacak diye ona e, yazılan işte şeytanlar musallat oluyor. Küçücük Ümmü Sıbyan denilen cinler falan ağlatır, bas bas bağırtır çocuğu. E, bu vaziyette ona yazmıştır ve üzerine takmıştır. Sünnette esası vardır. Allah Teala oruçlarımızı kabul eylesin. Amin.